Sırada reklamlar var.
Savaşçı yeni bölüm birazdan.
Unutulmaz bir evlilik teklifi.
Benzersiz haz varsa aklında, tek bir gerçek var aslında. Çünkü yoğun bitter çikolatası seni sardığında gerçek hazzı yaşayacaksın. O büyük ısırık ve her ısırıkta taşan yoğun bitter hazzı. Eti Karam Gurme.
Yüz yıl önce başlayan kalkınma seferberliğimiz bugün çok daha güçlü. Geçmişten aldığımız ilham ve geleceğe olan inancımızla Vakıf Katılım güçlü Türkiye'nin finansmanına katılıyor. Sizi de birikimlerinizle yeni yüzyılın projelerine katılmaya davet ediyoruz. Katılım finans prensipleri ve yüzlerce yıllık kültürüyle Vakıf Katılım. Ortak geçmiş, ortak gelecek.
Dişlerinizi fırçalarken diş etiniz mi kanıyor? Yeni Parodontax aktif diş eti onarımı, plak bakterilerini uzaklaştırır.
Sinema ana haber hafta sonu.
Böylece birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar. Her gün kullanın, farkı kendiniz görün.
İşleri büyütüyorum Remzi abi. Fazladan sipariş verdim. Bir de imalatçıya taksitle ödeyebilsem.
Sinema ana haber hafta sonu.
Aa Pelin Hanım.
Ne güzel sürpriz.
Asıl güzellikler Paraf Esnaf Troy'da. Üstelik bir değil iki tane. İlk beş alışverişinizde beş yüz liraya varan para para, peşin ödemelerinizde ise beş taksit imkanı.
Beş taksit.
Evet, hem de beş sefer yararlanabilirsiniz. Türkiye'nin ödeme yöntemi Troy'a sahip Paraf Esnaf Troy alın, işinizi kolaylaştırın.
Hemen başvuralım.
E başvuralım.
Bir damak, çikolatayla fıstığın efsanevi aşkını bir tek onunla yaşamak. Damak, kendine eşsiz bir güzellik yapmak. Var mısın bir damak güzellik yapmaya? Kıtır krokan parçaları, karamelize çikolata, Antep fıstığı. Yeni damak karamel krokan.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bu internette alınan şeylerin hepsi bonusla mı alındı? Bonusla mı alındı? Bonusla mı alındı?
Bonuslar internette sürekli kazanıyor ya.
Ne?
Ah Engin Bey ah.
İnternette de bol bol kazandıran bonus kart diye söylemedik mi bin kere?
İnternette en çok kullanılan bonus. En fazla taksitle alışveriş yapılan bonus. Giyim, elektronik, beyaz eşya, mobilyada beş bin liraya varan bonus kazandıran bonus.
Tüm Türkiye'nin beklediği Hepsiburada'nın efsane on bir on bir indirimleri başladı. Tüm indirimlere ek. Giyim ürünlerinde sepette yüzde on beş net, ayakkabılarda sepette yüzde on beş net, kozmetik ürünlerinde sepette yüzde on beş net indirim Hepsiburada da.
Hey Avcı Bey.
Evet.
Hemen yorulmuş olamazsın. Al Red Bull iç.
Ya sonra?
Sonra bas gaza.
Ya.
Red Bull kanatlandırır. O Melissa Vargas. Herkes onu başarılarıyla tanıyor. Onun hikayesinin ardında kimler var? Mesela zorlanan, düşen ama hep devam eden Vargas. Aslında seni sen yapan, devam etmeyi seçtiğin o an. Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında. Hayat seni zorladığında duracak mısın? Yoksa Supradyn, durma, devam et.
Bayer'den.
Beko'dan Kasım ayına özel efsane fırsatlar. Az yağlı fritözden
Sinema ana haber hafta sonu.
Türk kahve makinesinden daha onlarca ürüne efsane indirimler Beko mağazaları ve Beko nokta com nokta tr'de.
Opel Mokka şimdi üç yüz bin T L'ye kadar kredi için on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz seçeneği ve özel tekliflerle seni Opel showroomlarına bekliyor.
Evet, binlerce kez evet.
Binlerce evet reklamı.
Blue Diamond her kadına.